Göremiyor musun? Ya beni göremedin mi? Bak, o şeye basma bir daha. Dur bir dakika. Ver bak. Tamam kayıtla. Sen nasıl göremiyorsun beni ya? Şuraya gel abi sen. Gel gel gel. Şöyle gel. Sen şimdi şöyle dur. Bak. Şuradan dur. Şimdi bak beni göreceksin oradan. Ona göre sen oradan ayarını yaparsın. Görebiliyor musun beni? Allah Allah. Bak başka yere götürdüm. Yavaş hareket ettir abi. Çok yavaş hareket ettireceğim.
Hı, tamam gördüm şimdi.
Heh. Bak. Şimdi sen buradaki şu karşı taraftan gelen davarları falan yavaş yavaş, çok yavaş hareket ettireceksin bak. Süratle hareket ettirdiğinde kayar gider. Yavaş yavaş şöyle. Milimetrik hareketler götür. Hareketlerle sağa sola yönlendir. Aşağı.